Cumhurbaşkanı adayı olacağım.
Benim boyum değil falan. Donmuş. Herkese selam, ne habersiniz? Biz şimdi <laughs> dışarı çıktık. Amsterdam'da hava biraz yağmurlu ama Faruk Türkiye vatandaşı olduğu için seçmeler için kayıt olması lazım, değil mi? <laughs> Yok, ne diyorlar ya? Hani <laughs> Evet.
Cumhurbaşkanı adayı olacağım. Şimdi o yüzden konsolosluğa gidiyoruz.
<laughs> Söyleyeceğim.
Seçmen kaydı.
Kaydı? Kaydı.
Evet, anladın mı?
Evet, yok ben onu anladım. Sadece tabii ki de biliyorum ne için gittiğimizi. Sadece Türkçesini anlatamadım. Olay şu, hani 14 Mayıs'ta seçimler olacağı için, Faruk da burada olacağı için buradan hani oy vermek için kayıt yaptıracağız. Öyle ona gidiyoruz. Konsolosluk yarım saate kapanıyor. O yüzden neredeyse yakınlaştık sanırım. Ben daha Türk vatandaşı değilim. O yüzden ben sadece eşlik ediyorum.
Ama giriş herhalde önden değil mi?
Geliyorum, geliyorum.
Evet, konsere gelmiş kim?
Evet, vatandaşlık görevimizi getirmeye geldik. Evet, şimdi sırada bekliyoruz. Bir yarım saat falan. Ya büyük ihtimal hani şey geçeriz içeri. Biz burada bir yer keşfettik. Hani turistik bir hani sokakta ama aşırı güzel pizzalar yapıyorlar. Biz de çok acıktığımız için şöyle 4 tane parça dilim pizza aldık. Nice.
Biz şimdi eve geldik. Biraz alışveriş yaptık. Bu arada evet, konsolosluğa gitmedik çünkü 3 saatlik bekleme süresi vardı ve biz de beklemek istemedik. Yarın sabah 8'de hani kalkıp 9'da orada olmak üzere hani yarın sabahtan gidip Faruk kaydını yaptıracak. Öyle, o yüzden biraz gezdik gezdik. Şimdi de eve geldik. Dışarısı gerçekten çok yağmurlu ve böyle soğuk. Ben bununla çıktım ve biraz üşüdüm açıkçası. Evet, biz bugün hani birazcık alışveriş yaptık ve ben bunları size göstermek istiyorum. Öncelikle uzun süre aradığım ve bana göre hani hem belden hem uzunluğundan müthiş gelen, fit olan pantolonu buldum sonunda ve tabii ki de Levi's'in hani orijinal <laughs> Levi's'in orijinal 501 modeli. Böyle hani çok güzel olan tarafı da belden bana oluyor. Bana genelde hani benim boyum 1.70, 1.71 falan civarı. Ve bu yüzden de hani boydan olan şeyler genelde hani uzunluğundan olan şeyler genelde belden bana tam olmuyor. Ama bunu buldum. Bedenimi de buldum, tam giydim. Şimdi giymeyeyim, hani biraz yorgunum ama yarın dışarı çıktığımda bunları illaki deneyeceğim ve size göstereceğim. Çok mutlu oldum gerçekten ve uzunluğu hani straight fit olması çok hani kısa değil, tam hani ideal bence. Rengi de çok güzel, hani her şeye uyacak olan çok güzel bir mavi renginde. Öyle. Bir sonraki de artık bizim en sevdiğimiz Uniqlo. Genelde burada Faruk'un kıyafetleri ama yine de size göstermek istiyorum. Burada böyle bir tane dergi var. Genelde en çok buradan aldığımız şeyler de tişörtler. Böyle bir renkte bir tişört. Faruk sanırım bu tip tişörtlerin bütün renklerini almış bulunmakta. Şu an yeni modeller geldi diye birkaç tane yenisini de aldı. O da böyle bir insan, hani beğendiği bir şey olduğunda ve güzel fit olarak hani duruyorsa her rengi alır. Hatta bir rengini hani iyice solunana kadar giyer, sonra yenisini daha alır. Böyle bir renk. Bu da hoş bu arada, ben de beğendim. Hani bu renk, bu tişörtleri genelde ikimiz giyeceğimiz için <laughs> ben de bunları seviyorum. Bu. Bende yok dedi ama bence onda var. O giymezse ben giyerim yine. Bu çok güzel hani basic böyle bej. Burada biraz hani renk sarı hani şu an. Ama bu da böyle bej gri arası güzel bir renk.
Ve böyle bir tişört. Ben bunu giymiştim. Faruk'tan aldım ama <laughs> Faruk kendim giyerim deyince ben de kendime bir tane daha aldım bundan. Çok basit, basic, güzel, beyaz tişört ve kalıbı da güzel. Bir tık oversize duruşu da çok hoş. Kalıbı da tok. Hani böyle kumaşı da tok. Kolları da böyle kısa değil. Bugün aynısını hani kadın reyonundan da baktım. Bu tarz hani bir tişört. Kolları çok kısa bana geldi ve böyle hoş durmadı. O yüzden bunu ben çok sevdim. Böyle bir de hani kendime de şort falan aldı Faruk. Öyle. Ama en sevdiğim şu pantolonumu aldım diye hani jeanimi aldım ve çok mutluyum. Ama bunu yarın giymek istiyorum artık. Öyle Faruk'un gözünde bunlar genelde hepsi aynı şeyler bu arada. Bu arada bana dedi ki hani sende bundan var dedi. Dedim ki yo. <laughs> Hani 1000 tane pantolonum olsa bile tam bunun gibi bir şey yok bende. O yüzden aldık. Öyle biz de şimdi evde hani takılıyoruz. Yarın konsolosluğa gideceğiz. Sonra yarın sizi Amsterdam'daki bir güzel bir mekana, hani güzel derken genelde benim takılmayı sevdiğim, hani kahve içip kahvaltı edebileceğim bir mekana götürmek istiyorum. Öyle. Görüşürüz. O zaman bence artık bugün evde falan takılırım. Biraz yoruldum, dizi izlerim. Yarın görüşürüz. Konsolosluğa gittin.
Konsolosluğa gittim. Sıra bekledim biraz. Kapının önünde çok sıra vardı. Hava da çok soğuktu. Ondan sonra şu an çok iyi duruyor ama bakınca hiç yalan söylemişim gibi değil mi?
Evet. <laughs>
Ama hakikaten çok rüzgarlı ve buz gibi, insan burnu falan çok donuyor.
Bakayım. Donmuş.
Donmuştum. Girdim. Sonra işte bir...
Ne istediler?
Ya ben aslında şeyi unuttuğumu fark ettim. Kira ya da fatura falan gibi bir şey götürmeyi.
Hı hı.
Çünkü öyle bir şey yazıyordu yani, hani adresinin orada olduğunu belirt diye. Adam da hiç sormadı bile. Yani telefonunda da vardı işte belli faturalar falan.
Aa, çok iyi.
O yüzden çok sıkıntı olmayacaktı zaten de. Neyse ondan sonra girdim. Aldım çıktım.
Şey mi yapıyorsunuz böyle kayıt falan, hani isim, soy isim, pasaportla falan?
Adresini değiştirdim çıktım. Evet, adresin neresi falan değiştiriyor sistemden. Bir tane de kağıt verdi işte, duruyor.
Konuşmadı.
Ondan sonra ben yanlış metroya, daha doğrusu doğru metroya, tramvaya bindim ama diğer tarafına doğru gittim. Diğer tarafına doğru gittiğim için bu sefer başka bir hattan geldim.
Hı hı.
O geldiğim hatta da ortasında Coolblue var. Bu şeyi satın aldığımız yani AirPod'ları.
Aa, nasıl ya?
Evet, yani şans eseri oldu hakikaten.
Şans eseri Coolblue'ya gitmişsin.
Coolblue var. AirPod'larımı değiştireyim, garantiye vereyim dedim. Çünkü şarj olmuyor şeyden, bilgisayardan. Ondan sonra verdim. Sonra vermişken bir de iPad alayım dedim. Ne var iPad Air.
Evet, teşekkür ederim.
2022.
Ben de Faruk'u saat 10'dan beri bekliyorum.
64 GB siyah alayım dedim. Fifth Generation diye.
2 saat geç geldi ama hani böyle geliyorsa olur ya, hani 3 saat sonra da gelirsin <laughs> canım benim. <laughs> Bekleriz. Evet, biraz unpacking yapalım.
Mesela o yanlış tramvaya binmesem şu an elim boş gelirdim eve.
Değil mi bugün? Aynen.
Ya.
Neyse, her şeyin de hayrı var.
Herkes olacağına varıyor her şey.
Doğru. Aç bakalım. Bakayım. Şey anlatsana. Ne için aldın?
Bunu ben çok fazla masa başında çalışıyorum. Birazcık da oturup çalışayım diye aldım.
Ay. Açılıyor mu?
Aslında ben iPad alacaktım normal Air'siz. Air'i niye aldım onu anlatayım mı?
Olur.
Air'i sen video editle diye aldım. Hadi çakal.
<laughs> İşte böyle
Evet, bunun işlemcisi bayağı iyiymiş.
müthiş kocalar var.
iPad'e göre. Video editleyecekseniz bunu alın diyorlardı.
Allah nazarlardan korusun.
Hatta Pro alın istiyorsanız falan diyorlardı. Pro da dedim o eşek gibi şey.
Yani doğru diyorsun.
O kadar da değil yani.
Şey yapalım aşkım. Hemen buna bir tane klavye alalım. Sonra da editing uygulamalarını indirelim.
Hayır. <laughs> Ne gerek var? Klavyeye ihtiyacın var mı ki?
Böyle bu kadar. Hani sana da hiç gerek yok gibi.
Klavyesi olmuyor mu? <laughs> Klavyesi olmuyor.
<laughs> Al bakalım. Yok, oluyor, oluyor.
Ya şimdi bunu aslında bir de yatakta film izleriz.
Sıkıntı yok.
Bizim laptopu da bizimkilere göndeririz falan gibi düşündüm. Ama bunun ekranı birazcık sonuçta küçük. Bir bilgisayarla bir karşılaştıralım.
Ama ben... Nice, nice. Dur. K, L, M, N.
Ne dedik kopmuş.
Nerede ya Netherland? Ne kopmuşum?
Evet gel ben halledeyim sen.
Olur. Thank you. Ve benim yeni dün aldığım pantolonumu deneyeceğim. Üstüne de böyle hani ince bir kazak giyeceğim. Normalde hani uzun zamandır böyle geniş paçalı bir şeyler giyiyorsun ve hani her şey oversize oversize falan hani biraz yetti. <laughs> Ben böyle hani tam vücuduna göre hani oturacak bir pantolonu uzun zamandır arıyordum açıkçası. Ve hani dediğim gibi buraları okey olduğunda paçaları çok kısa kalıyor. Tam tersi paçaları okey olduğunda burası aşırı geniş kalıyor hani. O yüzden buna ben çok sevindim. Dışarısı o kadar sıcak, soğuk değilmiş. Şimdiden bile çok hani sıcakladım açıkçası. Ama güneş çok güzel vuruyor. Bu arada burası bizim evin terası. <laughs> Şurası bizim hani Faruk'un çalışma odası. Buradan hani koridor ve burası bizim komşular.
Evet, şimdi işte normalde hani bu kafeye geliyorum. Aşırı tatlı ve çok canlı bir sokakta lokasyonu hani var. Kahveleri de çok güzel. Ben buraya her zaman kahve içip geliyorum. Bu yüzden hani burada hep çay latte ve böyle daha hafif bir kahveler alıyorum. Ama genel olarak buranın hani hem kontingent Rusçası da çok canlı bir sokak. Hani oturup sadece tek başınıza bile gelip mesela <laughs> benim gibi böyle bir hani bir yerde oturup kahve içip kitap okuyup veya ne bileyim dışarıyı sadece izlemek için bayağı hoş bir yer. Ben çok seviyorum, beğeniyorum. Kahveleri de çok hoş. Banana bread aldım ve ben de bunu çok beğendim. Mesela böyle insanlar bir yatağa. Çünkü Amsterdam'da güneş çok az. <laughs> Yok kadar hani ve azıcık güneş çıktığı an insanlar hemen balkona çıkıp buraya gelip böyle böyle takılıyorlar yani. Benim de çok hoşuma gidiyor aslında. Çok hani bayağı güzel bir yer.
Wow. Çok hızlıca kapatayım çünkü daha fazla bir farklı bir yer bulamadım. Neyse. Umarım videomu beğendiniz. <laughs> Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben her şeyi okuyorum ve çok da hoşuma gidiyor hani sizin yorumunuz, feedback falan her zaman benim için önemli ve hani merak ettiğiniz bir yer varsa hani ve orası nasıl diye yorumlar kısmına yazın. Ben de hani oraya gidip biraz böyle review yapmak istiyorum. Şu aralar sadece benim beğendiğim yerlere gidiyorum. Hani rastgele bir değil. Böyle böyle hani Amsterdam guide çıkar ortaya. Umarım keyif almışsınızdır. Böyle kısa videolar yapmaya çalışırım her hafta. Öyle. Görüşürüz. Bay bay.